Ekmek ve Gül'den merhaba. Yeni bir yayınla yine karşınızdayız. Bugün konumuz yoksulluğun çocuklara yansıması. Artan enflasyon ve zamlarla birlikte hayat giderek zorlaşıyor. Artık hanelerde mutfak masrafları, faturalar, kirayı karşılamak neredeyse imkansız halde. Ve ebeveynler, anneler çocuklarını bir kuru ekmekle okula göndermek zorunda kalıyorlar. Ve beslenmesi olmadığı için pek çok çocuk aynı zamanda okula gitmek istemiyor. Her güne bu haberlerle uyanıyoruz biz. Konuğuma geçmeden önce bugün bazı veriler paylaşacağım öncelikle sizinle. Derin Yoksulluk Ağı'nın Türkiye'de Çocuk Yoksulluğu raporuna göre ailelerin %74'ü bebek maması ve bezi almakta zorlanıyor. %21'i hiç alamıyor. Aileler 0-3 yaş çocuklarını hazır çorba, şekerli su, pirinç lapası gibi besin değeri yaş grubu için yeterli olmayan besinlerle beslemek zorunda kalıyor. Hanelerin %38,7'sinde neredeyse her gün öğün atlanıyor. 2001 yılında Türkiye Aile Hekimliği Dergisi'nde yayımlanan bir çalışmaya göre çocukların dörtte birinin çok düşük kilolu olduğu, çocukların yaklaşık dörtte üçünün ise kansızlıkla mücadele ettiği ortaya kondu. Yine Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı verilerine göre ekonomik yoksulluk nedeniyle korunmaya ve yardıma, aynı zamanda bakıma muhtaç çocuk sayısı 2002'de 12.075 iken 2019'da 198.097'ye yükseldi. TÜİK'in rakamlarına göre 5-17 yaş grubunda çalışan çocuk sayısı ise 720 bin. Tabii ki bu sadece görünen yüzü. Çalışan çocuklara neden diye sorulduğunda ise verdikleri ilk cevap hane halkının geçimine yardım etmek oluyor. Şu an Türkiye'de çocuklar böylesi bir karanlık tabloyla karşı karşıya. Yoksulluk nedeniyle yaşamları çok daha zorlaşmış. Hem eğitim, barınma, beslenme koşulları etkilenmiş durumda, hem sağlığa erişimleri çok zor. Ve çocuklar böylesi bir tabloda bugün 23 Nisan'ı bu sene karşılayacaklar. Bugün biz de bütün bu konuları konuşmak için FİSA Çocuk Hakları Merkezi üyesi Alper Yalçın'la birlikteyiz. Hoş geldin Alper programımıza.
Hoş bulduk Ekin. <coughs> Öncelikle davet ettiğiniz için çok teşekkürler. Yani bu 23 Nisan'a da yaklaşmışken aslında hani her yıl sembolik olarak bir şekilde <laughs> yani sembolik olarak da olsa çocuk haklarını konuşmamıza bir alan sağlayan bir tarih aynı zamanda. O yüzden bu programda buna yer verdiğiniz için de çok teşekkürler ve bizi davet ettiğiniz için de.
Ben teşekkür ediyorum. Dilersen sorularıma geçebilirim. Programı açarken bir takım veriler paylaştım. Bugün en alt gelirdekilerin şeker tüketimi %46. Çocukların beslenmesine dair de bir takım veriler paylaştım. Bu beslenmenin yetersizliği açısından da bir gösterge tabii ki. Bir de pandemi ile birlikte örgün öğretimden çekilen çocuklar var. İşte bir kısmı çocuk işçi olarak hane halkına yardım için devam ediyor. Beslenme, sağlık, barınma, eğitim, çocuklar açısından hayati önemde olan bütün bu ihtiyaçlar derinleşen kriz ve artan yoksulluk nedeniyle karşılanamaz halde de. Haneler yoksullaşırken doğal olarak bunların çocuklara da bir yansıması oluyor. Bütün bu tablo karşısında çocuklar neler yaşıyor, yoksulluk bu çocuklara nasıl yansıyor?
Ya tabii aslında hani pek çok şeyi söylemiş oldunuz Ekin. Hani çocukların işte sağlığından beslenmesine vesaire hani pek çok durumu aslında etkileyen bir durum. Yani ve pek çok şey gibi hani burada da hani yoksulluktan çocuklar etkileniyor. Genellikle hani şey yani çocuk işçiliği bağlamında daha çok ele alınan bir sonucu varmış gibi çocukların eğitim hayatından kopması vesaire filan. Ama ancak hani bununla beraber işte tıpkı bir deprem zamanı gibi ya da işte hani her türlü kriz çocukları etkileyebiliyor. Dolayısıyla ama bir yandan da hani çocuklar her seferinde birer mağdur olarak görülen bir yerde duruyor sadece ve hani bir özne olarak çocukların bu konuda ne düşündüğünü, neler önerdiklerini falan duymamız da çok mümkün olmuyor kamuoyunda. Dolayısıyla hani bu yıl da yine hani 23 Nisan'da çocukların sadece istatistiklere indirgendiği ama hani çocukların sesini duyamayacağımız bir yıl olmaz ümit ediyoruz. Ümit ediyoruz ki böyle bir şey olmaz. Çünkü biraz daha fazla aslında çocukları da duymaya ihtiyacımız var. Bunu daha fazla hissediyoruz en azından. Ya tabii ki evet hani ya insan haklarına bir bütün olarak bakınca hani bir hak ihlali aslında bir hakkın ihlali çeşitli hakların da ihlaline neden oluyor. Dolayısıyla çocukların işte yani bir yoksul hani bir işçi olarak hani çalışmaya başlamaları tabii ki çocukların eğitim hayatından kopmalarına neden oluyor vesaire. Ama bununla beraber aslında artık hani geldiğimiz noktaya bakacak olursak çocukların aslında yaşam haklarını da kaybettikleri bir şeyle karşılaşmaya başladık.
Çünkü hani bu yoksulluk çok daha derinleşmeye başladı ki biz de bu alanda hani derin yoksulluk ağının raporlarını yakından takip ediyoruz. Ve aynı zamanda işte bizim FİSA Çocuk Hakları Merkezi olarak her ay yayınladığımız çocukların yaşam hakkı ihlali raporlarında karşılaştığımız şey bu sıralar bizim için çok daha dikkat çekici hale geldi. O da aslında hani evet işte çocukların beslenmesi, ısınması, hani ya pek çok şey, hani hayat artık çok pahalı. Ama bu neye sonuç açıyor diye bakacak olursak, aileler tabii ki de böyle bir dönemde daha ucuz bir kömüre ya da işte daha ucuz bir elektrik sobasına vesaire bu tür çözümlere başvurmaya başlıyorlar. Ama bu da tabii ki bunların hani nasıl diyeyim kalite anlamında vesaire bu kadar düşük olması bizim yaşam hakkı ihlali raporunda gördüğümüz vakalara göre aslında sonrasında evde bir yangın çıkmasına, ardından da çocukların hayatını kaybetmesine neden oluyor. Dolayısıyla yoksulluk diye baktığımız bir şey aslında sonrasında çocukların yaşam haklarını kaybetmelerine neden olabiliyor ki son dönemde iş kazalarında çocukları çok daha fazla görmeye de başladık. Dolayısıyla hani yoksulluğun hani her zaman var olan bir şeydi ve çocuk işçiliği hani bu coğrafyada, Türkiye gibi bir coğrafyada ne yazık ki hani yeni bir şey değil. 100 yılı aşkın bir tarihi var gerçekten. Ancak hani şu an bakınca çok daha fazla derinleşti ve çocukların yaşam hakkını kaybettiklerini, hayatlarını kaybettikleri bir tabloyla çok daha fazla karşılaşmaya başladık. Çünkü her şekilde bir ailenin hani veyahut da bir çocuğun hani bir şekilde bir çözüm bulması gerekiyor. Bugün şu tablonun kendisi bile işte 4250 lira bir asgari ücret var. Ama işte Türkiye'deki hani kiracı hareketinin Emlakjet'in sitesine aldığı verilere göre işte daha bugün hani hakikaten Change.org'dan bir mail geldi. Ben hani böyle bir etrafta hani bu meseleyle ilgili röportajlara vesairelere falan bakarken 3100 lira kira, Türkiye'deki kira ortalaması artık ama asgari ücret 4250 lira. Ve Türk İş'in hesaplamasına göre de 4928 lira açlık sınırı. Dolayısıyla artık hani hem kiranın bu kadar fazla olduğu hem de açlık sınırının aslında asgari ücretten de daha fazla olduğu bir ortamda yaşıyoruz. Dolayısıyla artık hani bu yoksulluğun neresinden tutabilmek mümkün onu bilemiyoruz ve hani bir yandan yani sosyal yardımlarla ilgili tartışmalar da hani sürüyor ama hani şunu söylemek de mümkün tabii ki hani birincil olarak sosyal yardımlar evet ailelerin bir ihtiyacını karşılamıyor. İkinci olarak da zaten sosyal yardımların işlevini değil aslında birazcık daha bizim gelir adaletsizliğini, nitelikli istihdam olanaklarını, üretim faaliyetlerini konuşmaya ihtiyacımız var. Çünkü hani temel ihtiyaçların giderilmesinde sürekli devlete bağımlı, yani bir yurttaşı devlete bağımlı kılacak bir düzen aslında hani yurttaşları da haliyle bir süre sonra yalnızca birer tüketiciye dönüştürüyor. Dolayısıyla başka başka üretim faaliyetlerini de konuşmaya ihtiyacımız var.
Yani ve burada da tabii ki hani aileleri suçlamak da çok kolay gibi gözüküyor. Hani ailelerin işte çocuklarını okutmuyorlar vesaire vesaire gibi. Ya bunlar da çok basit şeyler hani bunu söyleyebilmek ya da işte MEB'in bugün EBA'ya erişmek için tablet dağıttığında işte yani yeterli tablet olmadığını söylemek de aslında işte yani sadece tablet bağlamında konuşmak da aslında eğitim hakkını pandemi döneminde o da aslında bir başka bir haksızlıktı yani çünkü yani yoksulluk sadece bir tablete erişmekle alakalı değil. Yani pandemi döneminde haliyle iş gücüne katılan çok fazla çocuk oldu ve eğitim hayatına dönemeyen de çok fazla çocuk oldu. Ya bunu sadece bir tabletle ilişkili bir yerden tartıştığımızda bütüncül bir çocuk politikasını da görmezden gelmiş oluyoruz. Dolayısıyla aslında hani yani pek çok boyutu var tabii ki de. Ama bugün geldiğimiz noktaya bakacak olursak bizim gözlemlediğimiz şey çocukların artık bu yoksulluk nedeniyle yaşam haklarını da kaybediyor olmasıyla ilgili bir durum var ve hani bu çok daha fazla arttı diyebiliriz hakikaten.
Evet, sen pek çok noktayı ortaya koydun. Ama şöyle bir önemli mesele de var bir taraftan. Şimdi örgün öğretimden, özellikle pandemi sonrası binlerce çocuk eğitimden mahrum kaldı, eğitimden çekildi. İşte erkek çocuklar çalışma yaşamının içerisine girdi çocuk işçi olarak ve bunun yanında da kız çocuklar da var. Kız çocukları açısından bu anlamda çok daha hak ihlali yaşandı. Bugün o kız çocuklarının durumu nedir? Bu kız çocukları nerede? Ya da çocuklar başka nelerden mahrum kaldı bu süreçte?
Ya açıkçası hani kız çocukları özelinde çok fazla bir araştırma hani biz de yapmadık ve hani alanda toplumsal cinsiyet temelli ve hani kız çocuklarının özgün ihtiyaçları ve bu süreçte yaşadıkları hak ihlallerine dair aslında daha çok hani bir takım gözlemler var ki hani onlar da biraz daha derin yoksulluk ağının paylaştığı raporlarda yine. Onlar da hani erken yaşta zorunlu evlilikler vesaire gibi hak ihlalleriyle karşılaşabiliyorlar. Ama bunun haricinde hani pek çok şey varsayıma dayalı bir yerden doğru da gidiyor. Dolayısıyla kız çocuklarının ne gibi hak ihlalleri yaşadıklarını söyleyebilmek için çok daha geniş bir araştırmaya da ihtiyaç var gibi. Ama hani yani yoksulluğun boyutları arttıkça da hakikaten düzenli bir hani sistematik bir izleme, raporlama faaliyetlerini yapmak sadece sivil toplumun yükümlülüğü de olmamalı aslında. Devletin bu konuda daha fazla araştırma yapması ve şeffaf bir şekilde bunları paylaşmasına da ihtiyacımız var. Dolayısıyla hani alanda belli konularda bilgi eksikliği de var tabii ki. Ama işte hani en azından bizim takip ettiğimizde derin yoksulluk ağının raporlarında bir erken yaşta evlilikle ilgili bir hak ihlalinin yaşandığına dayalı bir şey. Ama hani yani bunların haricinde tabii hani ne söylemek mümkün?
Yani bir, hani, yani çocukların eğitim hayatından koptuktan sonra hani geri dönmediklerine dair bu sıralar fazlasıyla hani araştırma oldu. Hani bunu Derin Yoksulluk Ağı'nın raporunda da gördük, Rengarenk Umutlar Derneği'nin raporunda da gördük. Ve bu hani tüm çocuklar için geçerli tabii ki. Ki hani bu çocuklar hani hala muhtemelen yani tehlikeli işlere de hani devam ediyorlar. Yani biraz hani meseleye bakınca ya hakikaten böyle bir hani bir şey, sadece bir beslenme veyahut da işte nasıl diyeyim ısınma ya da işte temel eğitim hakkı bağlamında değil, aslında hani yoksulluğun çeşitli biçimlerinden biri olan aslında bir kutuplaşmayı da çok daha fazla görmeye başladık kentlerde. Belki bunu söyleyebilirim. Çünkü hani nasıl diyeyim, yoksulun yoksulluğunun görünmez hale geldiği bir dönemde yaşıyoruz. Yani şehrin merkezlerinde yani şu anda sadece çocukları çalışırken görüyoruz ama onun haricinde ya İstanbul için en azından hani bunu söyleyebilirim. Ama işte nerelerde yaşıyorlar, yaşayabiliyorlar, bu çok daha görünmez hale gelebiliyor. <clears throat> Dolayısıyla başka bir kapatılma biçiminin de yaşandığını da aslında söylemek mümkün. Onların yoksulluğunun görünmez hale gelmesiyle beraber. Yani bugün bir de hani şeyi söyleyebilirim, hani siz sormadan en azından. Bu son günlerde İBB'nin atık toplayıcılarla ilgili bir düzenlemesi vardı. Bir kimlik ve üniforma uygulamasını dayatan bir düzenlemeydi. Yani son günlerde birazcık hani birkaç hani çocuk hakları alanında çalışan birkaç kişi en azından bunu kafa yoruyoruz. Hani bu durum çocuklara nasıl yansıyacak diye. Çünkü kayıt dışı çalışan çok fazla çocuk vardı. Aynı zamanda hani buradan yani göçmenlere gelmek de mümkün. Yani bu işlerin çoğunu artık hani gerçekten göçmenler yapmaya başlamıştı. Bu sadece İstanbul için de değil hakikaten. Yani pek çok kentte de öyleydi. Yani Diyarbakır'da da Rengarenk Umutlar Derneği'nin araştırmasında atık toplama işinin bir tık daha göçmenler tarafından yapıldığına dair bir veri vardı. Yani şimdi hani bir insanın tabii ki hani belediyede hani çalışan gibi gözükmesi, bir kimlik alabilmesi için herhalde bir hani Türkiye'de kayıtlı bir kimliğe sahip olması lazım. Ancak hani pek çok göçmenin böyle bir şeyi de yok hala. Kayıtsız göçmenler hala devam ediyor. Ve hani çocuklar açısından bakınca da yani bunu hani polis ve zabıtalara bildirilmesi halinde buna müdahale edilmesi olumlu bir şey olarak gözüküyor olsa bile aslında çocuklar buna bir şekilde devam edecekler ya da bu iş alanını değiştirip bir başka iş alanına doğru geçiş yapacaklar. Dolayısıyla hani bazı şeyleri yasaklamak vesaire hani denetimlerini arttırmak kıymetli olsa dahi Bu çabanın kendisi kıymetli olsa dahi yine de hani ardından ne öneriyoruz da aslında hakikaten çok önemli bir tartışma. Son günlerdeki bu İBB'nin hani atık toplayıcılarla ilgili çıkardığı düzenleme birazcık hani kafamızda bu soru işaretlerini oluşturdu ve hani en kısa zamanda gidip çocuklarla konuşmak gibi derdimiz de var açıkçası. Yani böyle.
Buradan biraz şöyle de devam edebiliriz. Şimdi yoksulluğun nesilden nesile devretmesi gibi bir durum da yaşanıyor. Yani kalıcı bir yoksulluk bugün açığa çıkmış oluyor. Çocuklar beşikten mezara adeta bir rehine durumunda. Buna dair neler söylersin nesilden nesile devreden yoksulluk için?
Ya <coughs> çok pardon. Yani şunu tabii hani yani yine işte alandaki hani şu anda TÜİK'in işte gelir ve yaşam koşulları araştırması aslında bugün hani bunun nedenini bize çok net bir şekilde söylüyor aslında. Yani işte ülke kesim, yani bu en yüksek gelir dilimindeki %20'lik kesim ülke gelirinden %47'lik bir dilim payı alabiliyorken hakikaten en alt %20'lik gelir grubundaki kesim %5,9 pay alabiliyor. Dolayısıyla bu süreç hani bu aynı zamanda artmış da bir şey. Hani geçtiğimiz zaman içerisinde artmış da bir şey. Yani yüksek gelirli bir kesim bundan hani yani geçtiğimiz yıla göre çok daha fazla pay alırken artık hani bu yoksulların aldığı pay gitgide daha fazla düşmeye başlıyor. Ya bu tabii ki bu koşulların olduğu bir düzende yani bizim mesela hani ailelerden duyduğumuz şeylerde hani ya her bir aile düşünün, hep ailenin içinde herkes 7 yaşından itibaren çalışmaya başlamış. Yani dolayısıyla hani hakikaten dediğiniz gibi bir nöbetleşe yoksulluk söz konusu ve insanların işte bir hani nasıl diyeyim istihdam olanaklarının arttığına dair hani yani bu tür hani söylemler aslında bakınca hani bu istihdam olanaklarına bakınca bu istihdam olanaklarının nitelikli olup olmadığını gözden geçirmek gerekiyor. Ne kadar güvenli değil, buraları gözden geçirmek gerekiyor. Yani bir üretime neden olabiliyor mu sürekliliği olan? Bunları gözden geçirmek gerekiyor. Ancak hani bunları gözden geçirdiğimiz zaman da bunları söyleyebilmemiz çok mümkün olmuyor. Dolayısıyla <clears throat> yani bugün bakınca hani ne yazık ki hani bu nöbetleşe yoksulluk devam edecek diyebiliriz.
Belki biraz mülteci çocukları da konuşabiliriz burada. Biraz onlara da değinebiliriz. Yani mülteci çocukların sağlık, eğitim haklarına erişimi ne durumda, neler yaşıyorlar? Bugün yaşadığımız yoksulluk onlara nasıl yansıyor, onlara yansıması ne oluyor ki pandemi sürecinde de aslında çokça konuştuk mülteci çocuklarının yaşamlarını da. Yani eğitime erişememe durumlarını, yaşadıkları hak ihlallerini. Onlar açısından nasıl bir tablo var karşımızda?
Ya onlar açısından tabii ki çok daha ağır bir tablo var. Çünkü hani en başta adalete erişim konusunda dahi mültecilerin çok daha fazla zorluk yaşadığını biliyoruz. Yani yaşadıkları herhangi bir hak ihlalinde zaten hani eğer bu insanlar kayıtsız bir şekilde yaşamlarını sürdürüyorlarsa yaşadıkları hak ihlalinin de bir şekilde sindirilmesi de çok daha mümkün ya da görünmez kılınması çok daha mümkün hale gelebiliyor. Dolayısıyla herhangi bir işverenin veyahut da herhangi bir kamu görevlisinin bu konudaki işte hani bir göçmen, yani karşısındaki bir göçmen çok daha fazla savunmasız hale gelebiliyor. Ve emek sömürüsü anlamında da çok daha fazla yani bir sömürüyle karşılaşıyorlar. Yani çünkü hani aldıkları gelir diğer işçilere göre çok daha az olabiliyor ve yaşadıkları koşullar da tabii ki çok daha ağır hale gelebiliyor. Dolayısıyla hani yani bunun da hani hala bir mülteci politikası olmadığı için Türkiye'de hak temelli bir şekilde. Dolayısıyla hani mülteci çocukların yaşadıkları durumlar da hakikaten aslında kamuoyuna yansıyan şey yaşadıkları şeylerin 5'te 1'i ya da belki 10'da 1'i diyebiliriz hakikaten. Yani bu alanda çalışan sivil toplum örgütleri olsa dahi hala kentin pek çok yani kenar mahallesinde yaşamlarını sürdürmeye çalışan ve çeşitli kutuplaşmalarla da karşı karşıya kalan mülteciler var. Yani kentin aslında birazcık daha görünmezleri diyebiliriz ne yazık ki. Yaşadıkları hak ihlallerinde de veyahut da hani herhangi bir eğitim veyahut da yani istihdam alanında da bir tık daha hani kentin görünmezleri halinde yaşıyorlar hakikaten. Yani dolayısıyla bu yoksulluk meselesini konuşurken yani az önce işte sizin sorduğunuz sorudaki gibi hani kız çocuklarını, işte mültecileri vesaireleri hani yani bütüncül bir politikayı gözden geçirmek gerekiyor ve ya bütün grupları konuşmak gerekiyor hakikaten. İşte engellileri de konuşmak gerekiyor, mültecileri de konuşmak gerekiyor. Çünkü insan haklarını bir bütün olarak bakınca hakikaten hani bir yoksulluk nedeniyle yaşadıkları hak ihlali bugün çok daha fazla derinleşiyor ne yazık ki. Ya bunu söyleyebiliriz en başta en azından. Yani çözüm olarak da hani söyleyebileceğimiz şey yani çözüm sunabilmek çok zor bir şey. Hani yani çünkü çeşitli tartışmaları içinizde yapıyorsunuz. Hani bir vatandaşlık geliri gibi bir kuramı hani en azından belki hayata geçirmek. Hani her insanın, bu ülkede yaşayan her insanın yani bir şekilde çalışsın veyahut da çalışmasın bir yani sabit bir gelirinin olması gibi bir aslında seçenek de söz konusu olabilir. Ama hani burada tabii ki mültecileri de gözden geçirmek gerekiyor vatandaşlık geliri gibi bir tartışmayı yaparken. Ama işte bununla beraber hani Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi'nin bir yayınladığı bir raporda da Yani orada tartışılan, hani en azından önerilen başlangıç önerilerinden bir tanesi üye devletleri en azından temel gıda maddeleri üzerindeki tüm KDV vergilerinden feragat etmeyi öneriyor. Ya bu en azından şimdiki hayatın çok pahalılaştığı bir dönemde bir başlangıç olarak bile en azından hayatı kolaylaştırabilir gibi düşünüyoruz yani.
Sen şimdi çözüm politikalarına aslında biraz giriş yaptın. Şimdi bir sürü sorundan bahsettik, bir sürü tespit yaptık. Ama aynı zamanda tabii ki burada devlet politikaları da çok önemli. Hayata geçirilmeyen devlet politikaları. Burada bu alanda çalışan kurumlar hep devlete çağrı yapıyor. Aslında bu politikalar olmalı diye. Yani bu sorunlar karşısında çocukların, kadınların, en başta çocukların bu yaşam hakkı ihlallerinden kurtulması için yani yaşamlarını çok daha iyi, çok daha nitelikli sürdürmeleri için nasıl politikalar hayata geçirilmeli?
Ya aslında şimdi politikalarla ilgili hani hakikaten başta da söylediğimiz gibi yani bütüncül bir çocuk politikasına ihtiyaç var. Hani yalnızca bir çocuk işçiliğini konuşabileceğimiz bir şeyden bahsetmiyoruz burada tabii ki. Dolayısıyla hani çocukların herhangi hani bir siyasal katılımını da konuşmak gerekiyor. Yani çözümü konuşurken. Çünkü hani çocukların olmadığı bir ortamda çocukların adına bizim bir şeyler söyleyebilmemiz de bazen çok yetersiz kalabiliyor. Dolayısıyla hani herhangi bir politikayı konuşurken bir şekilde masada çocukların da olması gerektiğini düşünüyoruz en başta. Ya bununla beraber hani eğitim, sağlık, işte hani sosyal hizmetler, yani hani bunların hepsi koca koca alanlar. Ama işte bakınca hani Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın çocuk hakları konusunda hani diğer bakanlıklarla ilgili, yani diğer bakanlıklar arasındaki bir koordinasyonu sağlamak gibi bir yükümlülüğü var. Çocuk haklarının hayata geçebilmesi için. Ancak biz bu koordinasyonu da göremiyoruz bir yandan. Dolayısıyla hani yani bir bütüncül bir çocuk politikasına ve belki bir çocuk bakanlığına da ihtiyacımız var ki en azından o bütüncül çocuk politikası birbiriyle konuşabilsin. Yani adalet sistemiyle ilgili bir şey konuşurken en azından sağlık sistemi, işte ne bileyim sosyal hizmetler, eğitim sistemi, yani bütün bunların iç içe olduğu, en başta çocuklarla ilgili belki mevzuatın tek bir yerde toplanabildiği bir sisteme de ihtiyacımız var. Dolayısıyla hani yoksulluğu ya elbette konuşuruz ama hani bu aynı zamanda bir demokrasi sorunu zaten yoksulluk. Hani bir sosyal yardımla geçiştirebileceğimiz bir tartışma değil. Ve yoksulluğun tek muhatabı da zaten bir yandan devlet değil. Aynı zamanda bir muhatabı da sermaye. Dolayısıyla hani çeşitli sınırlamaların olduğu ve hani çocukların da kendi hakları ve yaşam koşulları hakkında söz sahibi olabildiği bir politikayı oluşturmak gerekiyor. Yani bizim hani öncelikli talebimiz birazcık daha bu, hani bunun bir demokrasi sorunu da olduğunu birazcık daha vurgulamak istiyoruz.
Çünkü şey, yani hani, bu hani yoksulluk sadece işte çocuğun beslenmesi vesaire falan filan değil ya. Yani hani, oyun hakkında da işte tartışmamız gerekir örneğin hani çocuğun yoksulluğunu konuşurken. Çünkü kentin çeperlerine bakınca hani çevre düzenlemesi nerede çok daha iyi diye bakacak olursak hakikaten ya gelir seviyesi biraz daha yüksek olan yerlerdeki çevre düzenlemesi çok daha iyi. Yani gidip mesela işte bir kenar mahallede bir tarla başında mesela oyun alanı ne kadar var diye baktığınız zaman oyun alanı bulmakta çok zorlanırsınız. Yani dolayısıyla hani bu kutuplaşmalar sadece şey anlamında değil. Yani nasıl diyeyim? Yani biraz daha artık hani birbirini göremediğin bir hani sosyal bir kutuplaşmaya da dönüşüyor. Hani kentin merkezlerinde hangi gelir seviyesinde insanlar ya da çocuklar var ve hani sosyal anlamdaki sosyal haklarından çocuklar nerelerde daha fazla yararlanabiliyor vesaire gibi baktığımızda hakikaten burada gelir seviyesi çok daha belirgin ve belirleyici hale gelmeye başladı. Dolayısıyla çok fazla boyutu olduğunu söylemek mümkün ve hani ya bunun uzun uzadıya çok daha fazla tartışmak gerekiyor. Ama bizim hani temel niyetimiz biraz daha çocuklarla beraber bunu konuşabiliyor olmak ve çocuk işçiliğini tartıştığımız bir yerde de biraz daha aslında yani nasıl diyeyim? Yani çocuk işçiliğiyle ilgili sendikaların da biraz daha fazla aslında hani çalışmasına da ihtiyacımız var. Sendikalarla çok daha fazla ortaklık kurmaya da ihtiyacımız var. Çünkü hani en kolay erişebilenler biraz daha hani çocuklara sendikalar oluyor ne yazık ki. Ya şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar gibi gözüküyor.
Zaten çok şey konuştuk, çok şey anlattın. Konuk olduğun için çok teşekkür ediyoruz Ekmekgül'e. Ağzına sağlık.
Ben de çok teşekkür ediyorum Ekin. Ya umarım uzun uzadıya daha fazla tartışacak imkanımız olur ve hani yani yükümlülük sahiplerinin de bir tık daha aslında hani sorumluluklarını hayata geçirdikleri bir ortamda karşılaşabiliriz diye ümit ediyorum. Bakalım yani.
Biz de teşekkür ediyoruz. FİSA Çocuk Hakları Merkezi üyesi Alper Yalçın konuğumuzdu. Ekmekgül'de bugün ağırlaşan yaşam koşullarını ve yoksulluğun çocuklara yansımasını konuştuk. Pek çok noktaya değindik. Hem bu anlamda çocukların yaşadığı sorunları anlattı Alper bize, hem de hayata geçirilmesi gereken bütüncül politikaları ortaya koydu. Aslında yapılması gerekenlere işaret etti. Programımıza devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.